Yoğun çalışıyoruz. Spor faaliyetleri hiç aksatmadan devam ediyoruz. Akşam bir kazaya kurban gittik. Ne yapalım? Ne yapalım yani? Mücadele, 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 mücadele. Malum hepiniz çoğunuz oradaydı. Son uzatmalar. on beşe de gitti. Diğer on beşe gitti. Neredeyse artık penaltıya gelecekti. Son dakika ya. Son dakika. Nasip. Efendim? Ya karıştırma şunu. <laughs> Ya şuna bak, şuna bak şuna. He, olur mu? Olur mu? Olmaz. Golün güzeli yok. Kusura bakma. Yüreğimize hançer gibi saplandı. Biliyor musun? Sabaha kadar kıvrandım ben. Haberin var mı senin? Değil mi? Güzel ne güzel ya. Hançer gibi hançer. Yani bir yıl emek veriyorsunuz. Heyecan duyuyorsunuz. Her konuda yanında oluyorsunuz. Bütün maçlarda olmaya çalışıyorsunuz. Ya da ekiplerinizi gönderiyorsunuz. Taraftarları gönderiyorsunuz. Kamyon, otobüs otobüs insanlarla oralarda takım yanında oluyorsunuz. Tamam diyorsunuz, artık bu iş bitti, bitecek. Son. Son dakika. Son dakika bir hançer Ulubatlası'nın o kulelere, surlara bayrağı diktiği an vurulduğu gibi. Tam bayrağı dikiyorduk, bir kurşun. Evet, bana göre öyle yani. Bana göre evet, spor centilmenliktir. Saygı duyuyorum, bir şey demiyoruz. Karşı tarafa herhangi bir sözümüz yok. Onlar görevlerini yaptı. Oynayan, güzel oynayan kazansın. Tamam, lafım yok, tebrik ediyoruz. Ama bizim içimiz yanıyor ya. Ya içimiz yandığını söylemeyelim yani. Tamam, tebrik ediyoruz. Spor centilmenliktir. Sarılıyoruz, kucaklıyoruz, tamam. Tebrik de ettik. Ama içimiz yanıyor ya. Bunu da söyleyelim yani. Onun için ama şükürler olsun yine Sakarya çok iyi yerde. Güzel bir sezon geçirdik mi? Geçirdik. Gümbür gümbür sezon geçirdik mi? Geçirdik. Başarıdan başarıya koştuk mu? Koştuk. Elhamdülillah, şükürler olsun. Birincilikte varlığımızı sürdürüyor muyuz? Sürdürüyoruz. Zaten bizim ana hedefimiz neydi? Bu sene birincilikte kalabilmekti. Öyle değil mi? Diyor, her konuşmamda söyledim ben. Sakın ha sakın Süper Lig'e heveslenmeyelim arkadaşlar. Ola ki bir aksilik olur, şevkimiz kırılmasın. Ben aslında son güne kadar inanmamıştım. Yani Süper Lig'e heyecan duymuyordum. Onun için hançer gibi saplandı. Yoksa son günde eğer bu heyecan duymasaydım aldırış etmezdim belki. Ama sanki alıyoruz ya, gidiyoruz yani artık şampiyon oluyoruz derken kurşun yedik ya. Onun için biraz çok üzüldüm. Ağrıma gitti. Gerçek hançer gibi saplandı yüreğime. Keşke bunu birkaç gün havaya girmeseydim, aldırış etmezdim yani. Havaya da girmemek lazım. Artık havaya girmiyor. Birincilik bize en güzel.
Biricik'te faaliyetlerimizi gümbür gümbür mücadelemiz devam edeceğiz inşallah. Biricik bizim için en güzel yerdir. Orada kalalım, aşağı düşmeyelim. Yukarıları da çok da çok da önemli değil yani. Sakarya için Biricik bizim için en güzel yer olarak görüyoruz şu anda. Tabii olursa da hayır demeyiz de. Ama neyse çok havaya girmiyoruz. Evet, bu kadar yeter. Üzüntümüzü paylaşmış olduk.